Bahsediyor.
İşte oraya geliyor şimdi. Buyuruyor ki kedalike, işte tam da böylece yudillullahu men yeşâ'u ve yehdi men yeşâ'u.
Dillullahu men yeşâ ve yehdi men yeşâ.
Şimdi Allah imtihan yaptı.
Dileyeni saptırır, dileyeni de hidayete erdirir.
Şimdi bunu tercüme ederken <clears throat> adam tercümeyi Allah işte böylece dilediğini saptırır, dilediğini hidayete eriştirir. Bak, elimdeki meal öyle yazmış. Allah dilediğini sapıklıkta bırakır, dilediğini doğru yola eriştirir. Ya şimdi
Yani Allah mı diliyor, kul mu bunu istiyor?
işte şimdi oldu mu yani? Hani bunun ayetin başında bu sayının bir imtihan olduğunu söylüyor. Yani şimdi imtihan yapıyor, istediğini geçiriyor, istemediğini bırakıyor. Ama o zaman imtihanın bir alemi yok ki. İmtihanın ne anlamı var yani? Geçeni veya geçmeyeni imtihanın sonucuna göre belli olmayacaksa, yani imtihanın sonucu ciddi değilse imtihanın ne anlamı var? Bu ayetler yanlış tercüme ediliyor Ali Bey.
Evet.
Kedalike, işte böylece yudillullahu men yeşâ. Allah kim istiyorsa onu dalalette bırakır ve yehdi men yeşâ'u, kim de istiyorsa ona hidayet eder.
Kim istiyorsa onu da hidayete erdirir.
Şimdi bu ayette kim dalaleti istedi, kim hidayeti istedi belli. Kitap ehlinden olanlar ve müminler. Gönülden iman ettiler, imanları arttı, hiçbir şüphe duymaz oldular.
Duymadılar.
Tamam, işte bu hidayeti istemek demek.
Hidayete erdi.
Öbürü kafirler ve kalplerinde inançsızlık hastalığı bulunanlar. Onlar da maza aradallahu bihâzâ mesela, Allah bununla ne murad etmiş olabilir ki diye alay ettiler.
Ya da mesela.
İşte onlar da dalalette kalmayı tercih ettiler. Yani Allah isteyene hidayetini verir, isteyeni dalalette bırakır.
Bırakır. Evet.